Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde yay sarkaçlarını inceleyeceğiz. Şimdi basit harmonik hareket konusuna geçiş yaptığımızda demiştik ki harmonik hareket sürekli tekrarlanan harekettir. Örneğin mesela çembersel hareket bir harmonik harekettir, sürekli dönmek şartıyla. Yine onuncu sınıftaki dalgalar konusundaki o dalga hareketi de yine harmonik harekettir. Basit harmonik hareket de iki nokta arasında gidip gelme hareketine biz basit harmonik hareket diyoruz. Ve bu basit harmonik harekette de bizim bir yay sarkacımız ve basit sarkacımız var. Bunlar bizi ilgilendiriyor. Ve bugün de yay sarkacı konusunu göreceğiz. Yay sarkacı nedir? Yay sabiti K olan yayın ucuna M kütleli bir cisim asılıp daha sonra K noktasına kadar çekip bırakıyoruz. E, sürtünmeyi ihmal ettiğimiz zaman buradaki cismi bıraktığınızda bu tekrar çektiğiniz mesafe kadar diğer tarafa yani L noktasına kadar yükselecek. Daha sonra bu K L arasında gidip gelme hareketi yapacak. Yani basit harmonik hareket yapmış olacak. Şimdi burada bizi ilgilendiren sadece bunun periyodu. Bize bu periyotla alakalı yorum soruları ve işlemli sorular karşımıza gelecek. Periyodu hatırlayalım. Periyot neydi? Periyot e, çembersel harekette tam bir turu tamamlaması için geçen süreydi. Yine dalgalarda tam bir dalganın oluşması için geçen süreydi periyot. E, harmonik harekette peki neydi? Tam bir salınımı yapması için geçen süreydi. Tam salınım peki dediğimiz nedir? Tam salınımda başladığın noktaya tekrar dönmek. Yani mesela K'ya kadar çektin, bıraktın, L'ye kadar gitti, tekrar döndü. Bir gidip gelme hareketine biz salınım diyoruz. Şimdi bakalım periyot neyle orantılıdır? Öncelikli olarak denkleme geçmeden önce. Şimdi bu cismin kütlesini arttırırsanız buradan K'dan L'ye gidip gelme süresi yani periyot artar mı azalır mı? Tabii ki artacak. Neden? Çünkü kütle arttığı zaman bu yay bunu hareket ettirmekte zorlanacak. Bu şekilde aklınıza kalabilir. Dolayısıyla burada K L arasında gidip gelme süresi uzayacak. Yani periyot artacak. O zaman demek ki kütle ile periyot doğru orantılıdır. Peki yay sabiti? Yay sabiti dediğimiz yayın sertliğini ifade eden bir semboldür. E buradaki yay sabitinin büyük olması demek yayın sert olması demektir. E şimdi yay sert olduğu zaman peki periyot artar mı azalır mı? Yani K'dan L'ye gidip gelme süresi artar mı azalır mı? Ters orantılıdır. Yay sabiti büyük olması yayın sert olması anlamına gelir. E, yay sert gergin olursa o zaman bunu hızlı bir şekilde bu K L noktaları arasında hareket ettirecektir. Dolayısıyla yay sabiti ile periyot ters orantılıdır. Bu şekilde aklımızda birincisi bu şekilde kalabilir. İkincisi denklemimiz bu şekilde. P, periyot eşittir iki pi karekök içerisinde m bölü k. Bunu bu şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Bunu da şöyle kodlayabilirsiniz. Tam ek diye kodlayabilirsiniz bunu. Tam ek, bakın tam ek. Bu şekilde yazıyoruz. T dediğimiz periyot, M dediğimiz kütle, K dediğimizde burada yay sabiti. Bunu tam ek olarak kodlayacağız. Daha sonraki dersimizde basit sarkacı göreceğiz. Basit sarkacı da Tolga olarak kodlayacağız. E, bu periyot denklemleri önemli. İşlemli soru da gelebilir veyahut da yorum soruları gelebilir. Yorum soruları gelirse az önceki dediğimi aklınıza getirirsiniz veyahut da bunu tam ek olarak kodlayıp denklemi yazarsanız bu şekilde de yine periyotla kütle arasında doğru orantı olduğunu, Ve yay sabiti ile periyot arasında da ters orantı olduğunu görmüş oluruz. Bir de burada bazı zaman bize yay sabitini vermez. Buraya asılan kütleyi verir. Yay sabitini bizim bulmamızı ister. Şimdi biz on birinci sınıftan hatırlayalım. Yay sabitini nasıl buluyorduk? Yay sabiti kuvvet eşittir K çarpı X şeklinde bir denklemimiz vardı. F eşittir K çarpı X. K burada yay sabitiydi. X uzama miktarı, F ise uygulanan kuvvetti. Eğer bir kütle asıyorsanız bu kütlenin ağırlığı burada neyi ifade ediyor? Buradaki kuvveti ifade ediyor. Dolayısıyla bunu getirip yerine yazdığımızda yay sabitini kendimiz bulabiliriz. Yani eğer sorunun içerisinde yay sabiti verilmemişse o zaman F eşittir K X denklemiyle biz burada yay sabitini bulmamız gerekiyor. Yay sabitini bulduktan sonra da getirip denklemde yerine yazarak sonucu bulabiliriz. Şimdi örneklerle konumuzu pekiştirelim. Yay sabiti K olan yayın ucuna bağlı M kütleli cisim denge noktasından X kadar çekilip serbest bırakılıyor. Buradaki bunu çekiyorsunuz, X kadar mesafe kadar çekiyorsunuz. Daha sonra bırakıyorsunuz. Bu ne yapacak? Çektiğiniz mesafe kadar yukarı doğru X kadar mesafe gidecek. Daha sonra bu iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapacak. Yani basit harmonik hareket yapacak. Cismin periyodunun artması için hemen periyot denklemini yazalım. Periyodu tam ek olarak kodlamıştık. Yani T eşittir iki pi karekök içerisinde M bölü K bu şekilde yazmıştık. Şimdi diyor ki periyodun artması için e, hangi yargılarından hangileri doğrudur? M artmalıdır. Evet bakın kütle ile periyot doğru orantılı. Dolayısıyla kütle artarsa periyot da artar. Birincisi doğru. İkincisi K arttırılmalıdır. Hayır bakın K ile yani yay sabiti ile periyot ters orantılı. K'yı arttırırsanız buradaki yay bunu daha hızlı bir şekilde götürüp getirecektir. Yani periyot burada e, azalacaktır. Gidip gelme süresi kısalacaktır. Yani yay sabiti ile periyot ters orantılıdır. Dolayısıyla bu yanlış. X azaltılmalıdır. Denklem içerisinde X ile alakalı yani su çektiğiniz mesafe ile alakalı bir şey var mı? Yok. Demek ki o zaman e, çekme mesafeniz burada periyodu etkilemiyor. Yani şöyle düşünmeyin. Bunu daha aşağı çekersem ben bu kadar çekersem gidip gelme süresi artar şeklinde düşmeyin. Düşünmeyin. Çünkü bunu çektiğiniz zaman buna uygulanan kuvvet de artacak. Kuvvet arttığı için sonuç değişmeyecek. Yani denklem içerisinde buradaki uzanım genlikle alakalı bir ifade olmadığı için periyot burada x'e yani çekilme mesafesine bağlı değildir. O zaman cevabımız yalnız bir yani A seçeneğidir. Yay sabitleri K olan özdeş yayların uçlarına özdeş cisimler asılarak basit harmonik hareket yaptırılıyor. Sarkaçların periyotları şekil birde T bir, şekil ikide T iki, şekil üçte T üç oluyor. Buna göre T bir, T iki, T üç arasındaki ilişki nedir? Yay sarkaçlarına periyodu nasıl buluyorduk? Tam ek olarak kodluyorduk. T eşittir iki pi karekök içerisinde M bölü K diyorduk. Bakın buradaki M kütledir. Ağırlık değil. Ağırlık olmadığı için yani şöyle düşünmeyin. Bunun işte ağırlıkta ne yapıyorduk? Aşağı doğru M G diye bir ağırlığı vardı. Şunu şu tarafa doğru bir bileşenini alıyorduk. Bu şekilde bileşenlerini ayırıyorduk. Bu neden bu şekilde bileşenini ayırıyorduk? Çünkü ağırlık bir kuvvettir. Kuvvet vektöreldir ve bunu bileşenlerine ayırabilirsiniz. Fakat denklemimizin içerisinde ağırlık yok. Kütle var. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Skaler büyüklüktür. Bunu bileşenlerine ayıramazsınız. Dolayısıyla bizim için önemli olan bunun kütlesidir. Bunun basit harmonik hareket yaparken ki düzlemi önemli değildir. İstersen bunu eğik düzlem üzerine bırak. İster bu şekilde havada asılı olsun veyahut da yatay bir zeminde olsun. Sürtünmeleri ihmal ettiğimiz zaman Buradaki e, kütle ile periyot doğru orantılıdır. Yani bu zemin, hareket ettiği zemin yol burada periyodu etkilemeyecek. Yay sabitleri bakın hepsi için aynı. Yay sabitleri aynı. E, kütleler de aynı. Çünkü özdeş kütleler. Burada hepsi M kadar. Dolayısıyla o zaman periyotlarda ne olacak? Aynı olacak. Yani cevabımız E seçeneğidir. Esnek bir yayın ucuna dört kilogram kütleli cisim bağlandığında yay beş santimetre uzayarak dengeye geliyor. Buna göre sarkacın salınım yapması sağlandığında periyodu kaç saniyedir? Yay sarkacının periyodunu T eşittir iki pi çarpı karekök içerisinde M bölü K şeklinde ifade ettik. Yani tam ek formülüyle ifade ettik. Şimdi burada bize ne lazım? Yay sabiti lazım. Bakın yay sabitini vermemiş. Ne demiştik konunun başında? Yay sabiti verilmez ise o zaman on birinci sınıftan beri bildiğimiz F eşittir K çarpı X denklemiyle biz yay sabitini bulacağız. F burada yaya uygulanan kuvvettir. Bakın burada yaya uygulanan kuvvet ağırlıktan dolayı oluşuyor. Biz kendimiz elimizle bir kuvvet uygulamıyoruz. Fakat bu cismin ağırlığından dolayı yaya bir kuvvet uyguluyoruz. Bakın kütleyi almıyoruz, ağırlık alıyoruz. Ağırlık neye eşitti? M G'ye eşitti. Buradan M kütle dört. G de yer çekilmesi her zaman için on olarak verilir. on olarak bunu çarptığımızda buradan kırk Newton olarak ağırlığı buluruz. O zaman getirip bu denklemde yerine yazalım. Burada uygulanan yaya uygulanan kuvvet kırk Newton eşittir yay sabiti K. X uzama miktarı beş santimetre uzamış. Bunu metreye çevireceğiz. Yani beş bölü yüz olarak yazdık. Buradan beş ile kırkı sadeleştirdik. Burası sekiz olur. Buradan da K eşittir içler dışlar çarpımı yaparsanız sekiz yüz olarak buluruz. Şimdi getirip denklemde sekiz yüz olarak yazacağız bunu. O zaman periyot eşittir iki pi. Pi'yi de üç olarak aldığımızda iki pi altı olur. Karekök içerisinde m kütle yani dört bölü sekiz yüz olarak bunu yazdık. Şimdi devam edelim. Buradan dört ile sekiz yüzü sadeleştirelim. Burası bir bölü iki yüz olur. E, iki yüz dışarıya on kök iki olarak çıkar. Yani bu altı bölü on kök ikidir bu ifade. Buradan devam edelim. on ile altıyı sadeleştirelim. Burası üç, şurası beş olur. Daha sonra bunu kök iki ile çarptığımızda üst taraf üç kök iki bölü alt tarafta beş çarpı ikiden on olur. Yani cevabımız üç kök iki bölü ondur. Yani C seçeneğidir. Kuvvet uzanım grafiği verilen esnek yayın ucuna bir kilogram kütleli cisim asılarak salınım yaptırılıyor. Buna göre salınımın frekansı kaç hertz'tir? Bakın bize frekans soruyor. Fakat biz periyodu bulursak zaten frekansı da bulmuş oluruz. Çünkü bunlar birbirinin bölmeye göre tersidir. Frekans eşittir bir bölü periyot veyahut da periyot eşittir bir bölü frekans. Yani birini bulduğunuz zaman diğerini hemen bölmeye göre ters çevirdiğinizde diğerini bulmuş olursunuz. O zaman ben ilk başta ne yapacağım? Burada periyodu bulacağım. Periyodu bulmam için de yazıyorum periyodun denklemi. Yay sarkacı olduğu için tam ek diye kodlamıştık. Yani iki pi karekök içerisinde m bölü k. Bakın bize burada yay sabitini vermiş mi? Vermemiş. Ben bu denklemi kullanabilmem için yay sabiti lazım. Yay sabitini de vermediğinde ne yapıyorduk? F eşittir k çarpı x denkleminden yay sabitini bulacağız.
Şimdi burada bize grafik verilmiş. Bu grafikte uygulanan kuvvet ve uzanım yani x belli. Uygulanan kuvvet on Newton. Eksi burada dikkat almıyorsunuz. Bu sadece yön belirtiyor. Dolayısıyla kuvvet yerine ben on yazıyorum. on Newton kuvvet uyguladığımda bu ne kadar uzamış? sıfır virgül dört metre uzamış. O zaman yazdım buraya sıfır virgül dört. Buradan K eşittir on bölü sıfır virgül dört. Buradan da dört bölü on, on yazarsınız. Ters çevirdiğinizde yüz bölü dört. Oradan da yirmi beş olarak yay sabitini bulduk. Şimdi getirip denklemde yerine yazıyorum. Periyodu bulacağım önce. iki pi. iki pi'miz burada kaç? Pi üç olarak aldığımızda altı olacak. O zaman karekök içerisinde m yani kütle. Kütlemiz bir kilogrammış, yazdım bir bölü yay sabitimiz de burada yirmi beşmiş. Buradan işlemi devam ettirdiğimizde üst tarafta altı olur. Alt tarafta yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. altı bölü beş. Yalnız bu periyot. Frekans bulacağım zaman ne yapıyorum? Hemen bunu bölmeye göre ters çeviriyorum. Yani beş bölü altı hertz'te frekanstır. beş bölü altı cevabımız B seçeneğidir. Evet, çıkmış bir sorumuz var. Esneklik katsayısı K olan X yayına iki M kütleli P cismi, esneklik katsayısı iki K olan Y yayına da M kütleli R cismi şekildeki gibi asılıyor. Bu düzenekler ayrı ayrı düşey doğrultuda titreştirildiğinde P ve R'nin yaptığı harmonik hareketlerin periyotları sırasıyla T P, T R oluyor. Buna göre T P bölü T R oranı kaçtır? Bunların periyotlarının oranını soruyor bize. Yay sarkacı olduğu için periyot neye eşit? Periyot eşittir. Tam ekliği kodladık. iki pi karekök içerisinde M bölü K olarak yazdık. Öncelikli olarak buradaki birinci yay için bunu yazacağım. Yani T P için yazacağız. iki pi karekök içerisinde kütlemiz burada iki M olarak vermiş, yazdım iki M. Yay sabitimiz de K olarak vermiş. Bunu da K olarak yazdık. Bu birincisi bölü ikincisini yazacağız. Yani T R'yi yazacağız. Yine iki pi karekök içerisinde M kütlemiz burada M kadar bölü yay sabitimiz de iki K. Bunu da iki K olarak yazdık. Buradan zaten iki pi'ler sadeleşir. Eşittir. Bunu karekök içerisinde birincisi aynen kalır. Yani iki M bölü K çarpı. Diğerini ters çevirip çarpacağız. iki K bölü M olarak yazdık. Buradan M'ler K'lar birbirini götürür. iki ile ikiyi çarptık. dört. Karekök içerisinde dört. Dışarıya iki olarak çıkar. O zaman sonucumuz ikidir. Yani cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde yayların bağlanmasını göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.